Günaydın, günaydın, günaydın. 2 gündür sabah yürüyüşlerine başladım. Bayağı bir kilo aldım. Bizim eve çok yakın Trafik Park diye bir park var. Orada yürüyüş parkuru var. Oraya geldim, yürüyorum. Şimdi size şöyle bir parkı çekivereyim. Kargalar da sabah jimnastiğinde. Çocuklara trafik kurallarını öğretmek için harika bir park yapılmış. Böyle mis gibi temiz hava. Harika bir park.